Günaydın arkadaşlar. Aydın Karacasu Kapalı Pazarı'ndan herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün Küçük Hanım şeker begonyanın fidelerini açtım efendim. Şöyle kahverengi içinde pembe, kahverengi içinde beyaz, kahverengi yaprak içinde kırmızı var. Şöyle yeşil yaprakları var efendim. Burada e, semizotu çiçeklerimiz var arkadaşlar. Güneş görmediği için açmıyor şu anda. Ama renkleri belli. Şöyle küpelilerimiz var arkadaşlar. Burada da şöyle muhteşem şu güzelliğe bakar mısınız? Bugün yaramaz bir oğlum var yanımda, benimle burada uğraşıyor, dalga geçiyor. Allah'ım yarabbim. Benim dikkatimi dağıtmaya çalışıyor. Şöyle göstereyim. Burada küpelerimiz var arkadaşlar. Renkleri var. Muhteşem şu güzelliğe bakın. Burada yeni yine cam güzellerimiz var. Bunlar İtalya yeni yine cam güzelleri deniyor. Suyu sever, gölgeyi sever arkadaşlar. Burada çeşme papatyaları var. Şöyle göstereyim. Ee, sarısı, uçuk pembesi ve koyu pembesi var. Burada yerli karanfiller var arkadaşlar. Burada petunyalarımız var. Burada Arap küpesi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada zirna dediğimiz e, dış mekan bitkisi var. Burada bodur güllerimiz var. Şöyle göstereyim. Burada e, şöyle göstereyim. Burada da İzmir güllerimiz var. Şöyle göstereyim. Sarısı var, beyazı var, sarı kırmızısı var, moru var, kırmızısı var. Şöyle renklerimiz mevcut arkadaşlar. Burada krotonumuz var, yukamız var, fikus kemanimiz var, medinallamız var, asplantum var, şeflora var, kauçuk var arkadaşlar. Yuka ikili var. Burada orkidelerimiz var. Burada mum çiçeğimiz var arkadaşlar. Yağlı begonyamız var. Burada Emel Hanım kalanşoların fideleri var arkadaşlar. Açtı geçtiği için şu anda renkleri belli değil. Burada mercan köşkümüz var, biberiyemiz var, kekiğimiz var, acem halısı ve burç çiçeğimiz var arkadaşlar. Burada minemiz, yine ipeğimiz. Burada küstüm hanım küstüm var efendim. Açtığı zaman çok güzel olur. Şöyle elleyelim. Evet, muhteşem. Burada orman gülümüz var arkadaşlar. Fiyat sormuşlarmış. üç yüz elli arkadaşlar. Burada sarmaşık, pardon, eski yerli karanfillerimiz var. Şöyle sarı da değil, böyle krem renginde sütlü papatyalarında arkadaşlar. Beyazı var, koyu kırmızısı var, açık kırmızısı var, uçuk pembesi var. Renkler var arkadaşlar. Burada yine e, askıda küpelilerimiz var, telgraflarımız, e, kedi nanemiz, atlasımız, petunyalarımız var arkadaşlar. Burada şöyle göstereyim. Bunlar Urfa biberi. Acı biberlerimiz mevcut. İzmir sivrisi var, turşuluk var, korniş var. E, yedi kardeş var efendim. Burada da sümbüllerimiz var arkadaşlar. Beyaz, turuncu, mor ve pembe mevcut.
Şöyle gelelim tekrar. Burada e, kamelya, kamelyamız var. Şöyle göstereyim. Salon bitkimiz. Difenbafyamız var. Spatipari çiçeklerimiz var arkadaşlar. Burada sardunyalarımız, sakızlarımız var. Burada balon çiçeklerimiz var. Ma mor ve beyazı var arkadaşlar. Burada karanfillerimiz var. Burada e, lavantamız var. Alman karanfili var. İpeklerimiz var. Burada e, gazanyalarımız var. Tomurcukta şu anda. Burada hostes, hostes bitkisi var. Küba kekiğimiz var. Fesleğenlerimiz var. Nazilli hostesi var. Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Deli mumu eski çiçeklerden var. Hoş geldin ablacığım. Petunyalarımız var. Şurada çileklerimiz var arkadaşlar. Burada melisamız, telgrafımız. Şöyle göstereyim. Bu tarafta yine nanelerimiz, petunyalarımız, rozetlerimiz var arkadaşlar. Burada küçük hanımlarımız var, ıtırlarımız var. Burada yine acem halısı, minelerimiz var arkadaşlar. Burada şekerparelerimiz var. Gelin damat çiçeği diyoruz biz. Begonya da deniliyor. Gül begonya farklı begonya. Bu da farklı. Şöyle göstereyim renklerine, muhteşem renkleri var arkadaşlar. Yine burada sardunyalarımız, kelebeklerimiz karışık. Şöyle göstereyim. Burada zamiyamız var. Benjamin'imiz var. Margaritamız, starliçemiz, şeflorumuz, antaryumumuz. Burada e, deve tabanımız var arkadaşlar. Burada aşk merdivenimiz var. Boduru. Burada Japon güllerimiz var. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Şurada pembesi var. Sarısı var. Kırmızısı var. Şöyle göstereyim. Burada bu açığımız var. Burada e, gelin damat çiçeklerinin kırmızısı var. Pembesi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Uyku çiçeğimiz var. Burada gardenyalarımız, tüllerimiz var. Mondavilyalarımız var arkadaşlar. Burada küpe fidelerimiz var. Burada horoz ibiklerimiz var. İpeklerimiz var. Burada e, petunyalarımız var. Yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. Burada gelin düğmesi deriz. Kiraz çiçeği deriz. Bunlar yaz boyunca açar arkadaşlar. Dış mekan bitkisidir. Burada yine kekiklerimiz, on bir ay çiçeklerimiz. Burada parlak Mustafa'mız, küba kekiğimiz. Burada yerli dikenler taşlarımız var. Sarısı var. Beyazı var, pembesi var arkadaşlar. Şurada cam güzelimiz var. Aloe vera'mız var. Ağaç minemiz var. Şöyle Ebru'li, burada güneş vurduğu için tam belli olmayabilir. Bu yetmiş beş arkadaşlar. Yıldız sardunyamız yetmiş beş, sihirbazlarımız yetmiş beş. Şunlar yüz seksen arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunlar büyük sardunyalarımız yüz seksen.
Buradaki karanfillerimiz var. Şöyle var efendim. Kılıçlarımız var. Burada e, çilli begonyamız, söğüt begonyamız var. Maçulata Alman begonyamız var. Mum çiçeklerimiz var. Burada yerli gardenyalar var. Aşkım şu an inanılmaz bir koku, parfüm gibi burası maşallah arkadaşlar. Burada küçük hanımlarımız var. Şöyle göstereyim. Burada levisyalarımız var. Burada küçük hanım fideleri var arkadaşlar. Burada e, kek, e, kılıçlarımız, doğa çiçeklerimiz. Şöyle göstereyim. Burada begonvillerimiz. Şöyle gösterelim efendim. Mercanlarımız var. Şöyle begonvillerimiz. Burada küçük hanımın iri açan, yaprağı iri olanlar arkadaşlar. Burada mükemmel tarihi İtalya var arkadaşlar. Geldik kaktüs köşesine. Şöyle burası on beş arkadaşlar. Sesimin az çıktığını söylüyorsunuz. Haklısınızdır. Çünkü ben gerçekten bir aydan beri hastayım. Dün iki defa acile gittim. İğnelerle ayaktayım şu anda. Kulaklarım inanılmaz ağrıyor. İltihaplı. Kendi sesim kendime yankılanıyor. Yani doktoru bir <laughs> tam muayene olacağım. Bakalım ne zaman sezon yavaşlasın diye bekliyorum. Bakalım yani yattığımda bir hafta hastanede yatacağım gibi gözüküyor. Gerçekten ayakta iğnelerle. Gece ikide iğneye girdim. Duramıyorum çünkü ağrılarda. Antibiyotik de fayda etmiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada e, taş kaktüslerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Yavaş çekmemi istiyorsunuz. Gerçekten haklısınız. Herkes kendine göre haklı. Ama müşteriler oradan bağırıyorlar. Muhakkak bir şey yapmam gerekiyor. Şöyle göstereyim. Allah çok şükür. Şöyle. Burada yine pileyalarımız var. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim efendim. Burada yılan kaktüsü var. Burada e, leş kaktüsünün iri açak bölgesi var. Biberlerimiz orada abi. E, eşim yardımcı olsun bize. Burada biberiyelerimiz var. Lavantalarımız var. Monolyalarımız var. Burada yine biberlerimiz, e, çeri domatesimiz, tarla domatesimiz, fülümüz var arkadaşlar. Burada golf taflanımız var, pitosumuz var. Burada normal taflanımız var. Leyla'mız var. Ful Yasemin, Arap Yasemin var arkadaşlar. Limon çamlarımız, melisalarımız.
Burada papağan gagası var arkadaşlar. Burada fırça çiçeklerimiz var. Burada orman gülümüz var. İnanılmaz kokuyor arkadaşlar. Muhteşem bir koku. Burada bir şey kumkatımız var. Burada pasiflora çarkıfeleğimizin beyazı var. Şöyle meyvesi var arkadaşlar üzerinde. Bu da pasiflora'nın şey olanı. Mavi olan olması lazım. Onun da meyvesi var. Şöyle göstereyim. Şu anda yeni açacaklar. Bu pembesi arkadaşlar. Burada yıldız yaseminimiz var. Burada sellukalarımız var arkadaşlar. Şunlar selluka. Bunlar acem borusu. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.